Ertuğrul'a ben bugün işte sabah gelmişti dedim, hoş geldin dedim, aradım.
Askerden yeni geldi.
Askerde daha sabah birkaç saat oldu geleli dedim, sana dedim hani sahile teyzeni aramaya gittin ya dedim, hani ben seni motorla gönderdim. Dedim orada Yusuf sana dedi ki hani sen git biz bulunca gelir. Yok teyze öyle demedi dedi. Dedi ki ne sen git biz bulduk iftardan sonra getireceğiz dedi.
Bulduk diyor. Bulduk.
Ama bak yanlarında görmüyor.
Yani o zaman onlar bir şey yaptı Fulya Hanım, saklıyor.
Sadece
Ay buldu da ne oldu bu kadın?
Bir de Efraim ne diyorsun?
Şimdi ablam yani bu şekil dediğine göre biz bulduk getireceğiz deyip de ortalıktan kayıp olması
Çok şüpheli.
işte yani çok
Çok şüpheli.
yani ben
şüpheyi kendilerine çekiyor.
Buldu da nereye götürdü? Ne yaptı yani?
O zaman ya da buldu bir yere kapattı, bir ev tuttu, bir yere kapattı, orada duruyor.
ya da buldu icabıyla teslim etti.
İnşallah canı sağ olsun.
Ama kapatmış olsa bu mu bu hiç mi yani bir yere çıkmayacak,
Ya şimdi bir yere bu kadar uzun süre
Mutlaka çıkar, bir yere gider.
gezmeyecek, tozmayacak. Mutlaka
Efraim 3 tane çocuk var ortada ya.
Tamam o zaman
Sağlık problemleri
yayınlanıyor.
2 daha 4.
var.
Hiçbir görmedi.
Bak yeni öğreniyoruz.
Bak 2 2 daha 4 yani.
Sağlık problemleri var.
Mutlaka doktora giderdi yani, gitmeden duramayacak bir
Tabii.
Yani hiç mi başı ağrımadı yani?
hastalık. Yani reçeteli ilaç kullanan biri bu.
Evet.
Sonuçta gidip o ilaçları alması lazım.
Şaka değil yani. 1,5 sene bu ya.
Ya öldürme olayı biraz abartıyorsunuz
Yok
Yok onu
da
zannetmem, öldürme
yapacaklarını
bence yani o
değildi.
zannetmiyorum.
kadar değildir. Zaten
Niye? Olamaz mı? Niye öyle ama bir yandan yani?
ama bir ilişki yaşıyor. O adam, ilişki yaşadığı adam bunu niye öldürsün? Yani bu kadar sıkıntılı bir durum yok.
Tamam bak bir şey söyleyeceğim. İcabil'in haberi olmayabilir belki, bilmiyorum ama İcabil'in eşi
Yakınları.
Ama oraya o yakınlarını İcabil yolladı.
var ya Hasibe. Hasibe bayağı bilendi sonuçta bu olaya. Yani onu da tamam, o da eşi. Eşinin başka birisiyle olan ilişkisini öğreniyor.
Fulya'cığım.
Sinirleniyor. Belki o öfkeyle acaba bir şey mi yaptırdı?
Ay İcabil aileyi arayıp ya Marina'nın orada görülmüş, hemen koşun gidin diye demek yerine kendi yakınları iki kişi arıyor. Bu arada bir gün önce de öyle infaz eder gibi önlerinde diz çöktürdükleri bir kadının başka bir şekilde, vallahi kimseyle hani suçlamıyoruz ama bir şekilde canına kastetmekten öte onu korkutmuş, ürkütmüş, canına kastetmesine sebep olmuş da olabilirler.
Ama bir şey söyleyeceğim bak, hiç hastaneye gitmiyor Savaş Hocam.
Evet.
Bu kadın rutin ama HES kodu
Belli değil o. O belli değil. O bak
Sorgulattınız onu.
var.
Ama
bir dakika.
Bak
reçete.
Bir dakika. Polnet diye bir şey var. Aranma kaydı da mevcut.
bakıldı.
Gittiğiniz zaman polise gideceksiniz.
Polis sorgulayacak.
Polnet'ten girecek. Doktor gittiği en son eczaneye kadar çıkaracak sizi.
Ama resmi kanalda.
Bakıldı, bakıldı,
Resmi kanal.
Aranma kararı
Tabii.
bakıldı.
var canım.
Ama Savaş abi, Savaş abi.
Ama şöyle bir şey.
Yani aileyi üzmek istemiyorum ama bakıldı. Ekip arkadaşlarım da baktı.
Handan abla bir şey soracağım.
Hiçbir yere gitmemiş.
Bizim başvurmadığımız yer.
Ne eczane, ne hastane, HES kodu bile alınmamış yani.
Fulya Hanım bu hani diyorlar ya kadastırma evi.
Yani onu demek istiyorum. Herhangi bir yere gittiğine dair bir yani yaşam belirtisi şu an hani bilmiyoruz tabii ama Herhangi bir doktor hastaneye.
Ama En son kız kardeşiyle görüşmüştü.
Evet, benimle görüştü.
Beni aramayın gibi bir şey mi demişti size?
Hayır, beni aramayın demedi.
Ne dedi? Ne dedi en son?
Hayır.
Döneceğim dedi.
Döneceğim dedi.
Evet, beni aramayın demedi.
Döneceğim dedi. Şu an iyiyim dedi. Döneceğim dedi.
Sadece ağlamaklıydı. Ben ona dedim tamam sen benim kardeşim değil kızımsın dedim. Her şeyin biz üstesinden geliriz dedim. Ben yine sana kol kanat gererim dedim. Hani ne olursa olsun sana kol kanat gererim dedim. Eğer bu sokağa bu eve gelmek istemiyorsan seni başka yere götürürüm dedim. Yani sen ne diyorsan o olacak dedim.
O ne dedi?
İkna etmiş.
Tamam abla dedi, geleceğim dedi.
Tamam demiş.
Tamam geleceğim dedi.
İftardan sonra geleceğim deyip de o esnada Yusuf'un orada araması şimdi bütün şüpheleri kendine çekiyor.
Telefonda
Tabii.
Efraim ama senin ifaden de sen tavuk almaya gidiyorsun sonra eve geliyorsun ya. Eve geldikten 2-2,5 saat sonra polise gidiyorsun. 2-2,5 saat içinde hani daha fazla hani biraz daha bir zamanın geçmesini beklemiyorsun yani. Hemen polise gidiyorsun kayboldu diye. Bir şeylerden şüphelenmişsin ki polise hemen gidiyorsun.
Yok, hiçbir şeyden şüphelenmedim Fulya Hanım.
Aslında 2,5 saat sonra gitmedi.
2,5 saat değil, 9 gibiydi. Biz Efraim ben birlikte gittik biz. 2,5 saat gibi değil. Çünkü zaten her şey rayına oturdu. Dendi, iftardan sonra gelinecek dedi. Gelmedikten sonra biz şüphelenmeye başladık. Hani bu resim falan olayı da olunca mecbur yani karakola gitmek zorunda.
Telefon kapandı.
Çünkü ortada bir tehdit var. Oturup böyle diz yıktırıyorlar, kafasını tutturuyorlar. Yani düşün yani mecbur gitmek zorundayız ama
Yerlere de baktık yani.
biz nerelere başvurduk ama
Mezarlığa gittik. Hani dedik babamın mezarında mı?
Aa, Ertuğrul hatta. Ertuğrul hatta. Ertuğrul.
Efendim?
Hoş geldin diyelim önce. Askerliğini yapmışsın.
Hoş bulduk efendim.
Gözün aydın.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Ertuğrul, o gün Elif Cesur'un kaybolduğu gün sen hemen motorunu atlayıp sahile gidiyorsun.
Şöyle oluyor efendim.
Heh.
Biz evde hep beraber otururken ben teyzemi ardı ardına arıyorum.
Tamam.
Teyzem açtı telefonumu.
Tamam.
Ben teyzeme dedim, teyzem dedim neredesin dedim. Bilmiyorum dedi. Teyze dedim ben dedim senin yanına geleyim dedim. Konuşalım dedim. Sonra dedim ben seni istersen bırakayım dedim. Ne ben seni gördüm ne sen beni gördün dedim. Hani şu biraz kandırmak gibi olsun istedim.
Hı hı.
Dedi sahilde bir yerdeyim dedi. Etrafında ne var dedim. Kumsallık bir alan var dedi. Arkamda da büyük bir bina var dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ben hemen motoruma bindim, direkt ben oraya gittim. Tam böyle sağa sola bakarken Yusuf'la Yusuf'un hanımı karşıma çıktılar. Ne geziyorsun burada dediler bana. Ben de dedim siz ne geziyorsunuz burada dedim. Ben dedim teyzemi aramaya geldim dedim. Buldun mu dediler. Dedim burada bir yerde olduğunu söylediler dedim. O da bana dedi ki biz bulduk dedi. Git evdekilere söyle dedi. İftardan sonra gelecekmiş de dediler.
Ben de dedim o zaman yerini bana gösterin, ben bir kere göreyim teyzemi dedim. Yok dedi, sen git dediler. Ben de hiç seslenmeden bindim motoruma, eve geldim. Bizimkilere bu durumu ilettim hemen.
Kime ilettin?
Bir Mahmut dayıma söyledim. Bir de o da yanılmıyorsam Zuhal teyzeme falan söylemiştim bu durumu.
Ben işte iftardan sonra geleceğim dedi ya, hani Yusuf da buldu gelecek dedi ya.
Sana söylemiş o.
Evet.
Polise gidip demediniz mi böyle?
Aslında Efraim gitti polise, hani böyle tamam gelecek diye bekliyoruz. Biz hep gelecek.
Ama polis ama polis aldırış
Polise de.
Bir dakika, böyle böyle anlatmadınız.
etmiyor ki polis. Evet. Bayan diyor ne yapsa hürdür diyor.
Hayır, aldırış etmiyor olur mu? Bakıyorlardır.
Reşitmiyorlar. Bakmıyorlar. Yok biz 1,5 senedir gidiyoruz.
Bir şeyleri eksik eksik mi anlatıldı acaba yani?
Eksik anlatıldığı için
Eksik anlatıldı.
Hiçbir şey de eksik anlatılmadı.
gerçek bir kuvvetle muhtemel şüphe oluşmamıştır. Şimdi hemen buradan bir çağrıda bulunalım Fulya'cığım.
Hı hı. Hı hı.
Bu kardeşimize de tezkeresi hayırlı olsun gelmiş. Ertuğrul Bey gitsin, desin ki benim teyzem böyle böyle oldu, ben böyle bir olayı canlı yaşadım.
Evet.
Bu kişilerin tekrar ifadesine başvurulsun ve soruşturma genişletilsin, tekrar dosya açılsın. Bu iki kişinin, biz bulduk bu kadar kesin bir ifade kullanan iki kişinin tekrar ifadeleri alınsın, bilgisine başvurulsun. Burada çok ciddi bir şey var. Lütfen Mersin Emniyet Müdürlüğü başarılı bir polis merkezi.
Evet. Evet.
Gayet güzel hizmetleri imza atıyor. Bütün polislerimiz gibi. Hepsinin de bayramı kutlu olsun. Bizim emniyetimiz istediği an iğnenin deliğinde olsa adamı çıkarır bulur.
Evet. Evet. Ama onlara da doğru yani bilgiler eksik olmayacak şekilde tabii ifadelerinde olması lazım ki.
Yıllarca onlar aynen. Ha, doğru ve gerekli şüpheyi uyandıracak bilgiyi vermek lazım.
Aynen öyle.
Bugün için yeni bir sayfa açalım. Yarın da lütfen Mersin Emniyeti de bunu bir ihbar kabul etsin. Ertuğrul Bey kardeşimiz de gitsin. Bu çok önemli bir konu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.